Hepinize merhaba kankalar. Ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte soru cevap çekiyoruz. Evet. elli abone soru cevap V bir gelecek. Sorunuzu alayım yazmışım. Ve siz de soru sormuşsunuz bayağı. Evet. İlk, ilk bir başlayalım. Avatar The Last izliyor mu? Hayır, izlemiyorum. İzleyecektim. Amazon Prime'daymış. Amazon Prime'da oturumumuz yok. Param yok. Fakirim. Ee, YouTube kariyerin nasıl? Güzel. Tek anlam güzel. Ne diyebilirim oğlum? <laughs> R P çekecek misin? Gerçekten bu R P'yi çekecek misin? Gerçekten yani çekeceğim. Çekeceğim. Bunda bayağı bir konuşmak istiyorum üstünde. Çekeceğim ama ekibim yok. Hani o yüzden zaten hani benim adımı gösterdim. Beni arkadaş ekleyeyim Minecraft'ta da Minecraft'ta R P çekeyim sizlere üret, içerik üretmeye çalışayım diye. Ee, R P çekecektim. Ama ne yazık ki bir ekibim yok. İstersen sen gel kanka. Sor, sürümün bir nokta yirmi bir nokta sıfır. Bununla nasıl yükleyeceğim hakkında bir video istersen yorumların altına yaz. De ki evet e, ben gelirim bir nokta yirmi bir nokta sıfır sürümüne gelirim ya da sen beni kendi sürümüne çağırabilirsin. Sürümün neyse söyle. Bir de bunun hakkında video yap. Nasıl bir mesela atıyorum senin sürümün bir nokta yirmi bir nokta yüz yirmi, tamam mı? Atıyorum mesela senin sürümün oysa beni çağır, bir de video yap. Ee, sürüm bu sürüm nasıl yükleniyor diye, kendi sürümün nasıl yükleniyor diye yap. Ben de oturmamı açayım geleyim. Ee, ondan sonra sizle senle R P çekeyim istiyorsan tabi. P V, P G P'de iyi misin? P V P demeye çalıştın herhalde kanka. P V P'de gerçekten çok iyiyim. T S B diye bir video atmıştım. The Strongest Battlegrounds, dünya, e, en güçlü savaş alanları diye. Onda çok iyi oynadım. Pardon, çok kötü oynamıştım ama şu an o zaman üç bin iki, üç bin yedi yüz kill falandım. Şu an dört bin yedi yüz killim. Ve gerçekten bayağı iyi oynamaya başladım. Bu yaşa göre P V P'de gerçekten çok iyiyim. Soru. Ee, bunun cevabı da soru kanka. Evet. Yüzünü kaç abonede göstereceksin? yüz bin abonede göstereceğim kanka. Neden kanal kurdun? Beni sevenlerin olması, sosyalleşmek.
Yani benim bir abone için, yani para için bir şeyim yok. Abone istiyorum ben. Hatta abone bile olmanıza gerek yok. Direkt beni sevin. Abone olun ya da ya. Abone olun. Zaten benim para kazan pa- para kazan e, e, bunun hakkında bir şey diyemiyorum. YouTube buna izin vermez. Zaten. E, para ilgili, ilgili bir şey demek istemiyorum. Ama reklam yok. Evet, videolarımda reklam yok. Yani bir anlama geliyor işte. Anlarsınız belki de. Ee, sosyalleşmek dediğim gibi beni takip, beni seven takipçilerimin olması, fanlarımın olması. Evet. Sıradaki soru. Kaç santim? Bir metre kardeşim. Neyse, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.